Merhabalar, bu Güzelsoy kanalındasınız. Ben Buğra Güzelsoy ve bugün e, yani bu son zamanlarda Jump Festa'nın bir şeyi oldu. Bir toplantısı oldu. Yani aslında Comics Con'un animesi gibi düşünebiliriz ve burada birçok haberimiz oldu. Haberlerden bir tanesi işte yani birkaç haber işte Chainsaw Man'ın ikinci sezonu film şeklinde olması ve tabii ki de en çok konuşulan e, X'te haber niteliğinde konuşulan The One Piece, yani Netflix prodüksiyon La Shueisha'dan Bandai Namco ve Wix Studio Netflix platformlarında bir remake, reboot, kısaltılmış bir East Blue sezonu yapacaklarını duyurdular. Bu çok e, yani polemik oldu. Aslında tamamıyla bu hareket, bu olay dediğim gibi tamamıyla bir marketing. Çok güzel giden işlerden ötürü aynı zamanda bir birçok e, kitleyi toplayabilmek. Bunun üzerine biraz konuşalım. Hani ben aslında bakıldığında mantıklı buldum. Bunun da en büyük cevabı bu trailer'ın, bu haberin şeyiydi aslında, live action One Piece'indi. Live action One Piece biliyorsunuz aslında Netflix'e çok başarıyla sonuçlanan bir lisans oldu. Zaten muhtemelen ikinci sezonuna başlayacaklar. E, ikinci sezona başlamadan reboot, remake yapmaya karar verdi. Şimdi biliyorsunuz live action'u izleyenler çok insan animeye de saldırmak istedi. E, anime bin seksen bir bölüm oluştuğunda insanın gözünü korkutuyor yani. bin olması insan hani korkuyor. Biraz da bu son zamanlarda anime fleuve, yani nehir anime dediğimiz e, tek örneklerden bir tanesi Boruto ile beraber. Yani nehir, nehir anime bölümü derken ne demek istiyorum? Yani son zamanlarda birçok anime sezoniye, sezonluk dönemlerine döndü. Hem burada adaptasyon, animasyon ve böylece hani o olan e, çalışma biçimlerini, giderlerini daha kontrol edebilmek için aynı zamanda güzel bir kalite standartizasyonu oluyor. E bakıldığında, bakıldığında neydi en son anime fleuve, anime nehir? Yani Naruto'ydu, şimdi Boruto, Dragon Ball, Bleach, e bir de One Piece. One Piece son örneklerinde hani yani en çok okunulan, en çok izlenilen ve YouTube piyasasında da anime anlamında en çok izlenilen lisans olunca da zaten e, animasyon güçlerini e, yükselttiler. Yani e, şey olarak, grafik olarak. Lakin burada anime nehir bölümlerinin en büyük sıkıntısı ritim problemi. Yani şu an yani Jujutsu Kaisen'i izledik, S N K'yı izledik, işte son One Punch Man falan. Bir daha gözünüz gidemiyor, diğer bölümleri izleyemiyor. Yani bizde bir prekürsör, biraz e, ayrıcalık yapan kısım neydi? Biz otuz yıldan fazladır takip ediyoruz. Yani bazılarınız tabii yeni yardırmıştır One Piece'e de. Ya ben One Piece'te bundan yirmi beş yıl yok, yirmi beş yıl fazla. Ha evet, yirmi üç yıl önce ben başladım ilk bölümlerini izlemeye. Yani ilk bölümler otuz yaşında ya, otuz yaşında. Şu an izleyemiyorsunuz. Tamam, hep böyle bir <laughs> eski animasyon, ben bunu seviyorum, old school, tamam bu old school tarafı konuşuyor ama kesinlikle e, hani o eski grafiklere ben dönmek istemem. Eski, eski grafiklerden, eski ritimden izlenilmiyor. Yani bir, bir izleyeyim dedim, izleyemiyorum. E zaten şu anki One Piece'in çektiği sıkıntı da bu. E biliyorsunuz Egghead e, sezonlarından sonra o da zaten söyledi, bayağı hızlandıracağım, bitireceğim artık. Yani bitme, bitmeye doğru gidiyor. <clears throat> E böyle de olunca neden olmasın? Aynı zamanda bin bölümlük gören kitleyi korkutmamak için aslında bu East Blue Remake Reboot One Piece, The One Piece, The One Piece yani e çok mantıklı oldu. Böylece yeni insanlar da takıl, yani yeni insanlar da bu yolculuğa girebilecekler. Live action ve One Piece böyle de devam eder zaten. E zaten Netflix de aynı zamanda live action bu Amazon Prime'lardan biraz da e, silkelenmek için, ortaya çıkmak için <coughs> oluşturdukları güzel bir mantıklı bir politika. Çünkü One Piece zaten çok izlenildiği için onlar da çok kazandırmıştır. Dediğim gibi yani isimde de The One Piece olması, yani isimde de çok karışıklık yok. The One Piece bir de normal One Piece. Sadece ileride ne olabileceğini de düşünüyorum. Yani acaba e, biz Egghead'e doğru gitmeden yani e, yani en büyük özellik reboot'un aslında kısa kısa olması. Nasıl Jujutsu Kaisen'de pat yani e, çabuk gelişiyor. Şimdi One Piece'te gene Wano Kuni bölümü yani kaç sene sürdü, yüz bölümden aşkın. Yani ben e, izlerken One Piece'i lütfen kızmayın ama ya bir elim oklarda oynuyorum. Çünkü ha olsun o uzun ani, animelerdeki bakış, bir de scroll, onun bakışı scroll. E bir de Mugiwara takımı da uzun anasını satayım, kalabalıklar. Jinbei'ye bak, Sanji'ye bak, Zoro bakıyor. Yani çekilmiyor. Çekilmiyor artık, hani zaman kazanma olayını artık çözdük falan. En azından hızlı gidecek. Ben şey isterim. Yani Egghead bu son mangada işte Kuma'nın flashbacklerindeyiz. Ya olan bitenlerden acayip böyle patlama yaşıyoruz. Yani manganın mesela ritmi çok daha hızlı, yani çok daha animeye nazaran. Animede her böyle küçük sahnelerden böyle birkaç saniye yırtma olayı olunca yani şey oluyor. Ben dediğim gibi artık izleyemiyorum doğru düzgün. Yani mesela bir uzun bir Asya yurt dışında yurt dışındaydım. Geldim gibi ilk, ilk elim gitti Jujutsu Kaisen'i, onu izledim. Hatta onun da böyle şey videolarını da çekeceğim. Dediğim gibi aslında ileride One Piece Remake, yani The One Piece eğer One Piece'in seviyesine gelirse en azından Egghead'in sonunda Raftel belki de ve hatta olan bitenlerden birleşirse ve One Piece değil de The One Piece olarak gitse neden olmasın, isterim. Yani çok da mantıklı buluyorum. E, live action'ı sevenler çok etrafımda insanlar var. Anime manga böyle mi diyorlar? Valla dedim böyle anime manga daha güzel. Hani daha güzel mesela detaylar var falan. Adam yani korkuyor. <laughs> Ben nasıl başlayacağım diye. E tabi zaman da aynı zamanlar değil. Eskiden hani daha ilk, e, ilklerde hani daha çok şimdi e, yani beş yaş dediğim gibi şu an otuzuma geldim. E, o zaman da küçük çocuk olunca ki zamanınla şimdiki zamanın bir değil. E bir de dünyada da böyle bir hızlı tüketim, daha çabuk, acele e, bir e, ritim, yani hız olarak yükselme var. Ondan dolayı anlaşılabiliyor. Ben dediğim gibi remake, yani reboot ve remake yapmalar çok güzel. Çünkü Dragon Ball Kai e, olayı çok kötüydü. Çünkü orada da ritim aynı ritimde, sadece belli sahneleri kestiler. Ama hiçbir değişiklik yoktu animasyon anlamında. Ondan dolayı çok kötüydü. E, remake'i destekliyorum. Umarım olur. Siz ne düşünüyorsunuz? Hani sonuçta One Piece to One Piece, insanlar kafası karışır mı karışmaz mı? Ama ben biraz şey muhabbetindeyim. Bazı böyle One Piece'i başlangıçtan beri takip edenler e, takip edenler şey diyor. Ya yok ya bizler bizi biz yapan özelliğimiz hani baştan sona kadar takip edişimiz. Ya tamam da yani amaç bir lisansı, güzel bir lisansı, özellikle One Piece e, özelinde bakılacak olursak yani zaten Kuma'nın özelliği yani e, ne denilir, en karanlık hikayeleri ele alıyor. Mafyacılıktan tutun, çocuk pazarlamasından tutun, yani e, uyuşturucu konusunu, hep bunları perde altında işlenilen konular. Ben böyle One Piece gibi yani mesela ırkçılık sorununun aşılması, işte Jinbei'de One Piece, hani böyle bir lisansın izlenilme tarafındayım. Herkes tarafından izlenilme. Hani biz böyle hani anime mangacı biraz fanatizm olduğu için böyle biraz enteresan abidik gubidik şeylerde böyle bir e, komünite oluşuyor da hani buna bakılacak olursak sonuçta Z jenerasyonundan çok sonrasından takip eden oldu. Ya ben şundan rahat diyebilirim. Hacı ben yirmi üç yıl önce ben televizyonda başladım izleme, izlemeye. Nereden bahsediyorsun? Hani öyle bir durum da o, hani biz oraya girersek çıkamayız. Onun için bir güzel bir eser varsa, ne kadar çok izleniliyorsa tabii odanın gözetiminin altında o, o kadar ne kadar paylaşılıyorsa, ne kadar çok izleyen olursa ve ne kadar o çok o sembolleri, o mesajları alan insan varsa biz de öyle mutlu oluruz yani. Ben öyle düşünüyorum. Diyeceklerim bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bu Güzelsoy kanalındaydınız. Ben Buğra Güzelsoy. Ciao.